Baba ne gibi faydası oluyor böyle yapınca?
Eşit kuruyor.
Altı üstüne hava alınca mı?
Alt üstü çabuk güzel, güzel oluyor. Hem temiz oluyor. Bir yere değmemiş oluyor.
İncirler daha iyi kuruyor yani.
Tabii. Güzel oluyor. Ne güzel eşit kurumuş. Uçu. Bunu yumuşak sallayacaksın hemen. Poşete.
Su olsa daha güzel olurmuş da.
He? Tabii.
Biraz iri olsa.
Dolgun olur işleri. Mesela boş bak, görüyor musun?
Nasıl?
İçi boş. Yani şey ya, tam böyle doldurmamış. Şöyle olması lazım en azından. Şöyle. Yumuşacık bak, güzel. Bak bunun içine bak. Daha güzel, görüyor musun? Dolu.
Doğru.
Hı.